Şimdi Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman Allah'ın kitapları 4'ten fazladır. Yani bize çocukluğumuzda 4 tane kitap, 100 tane de suhuf, 104 kitap demişlerdi. Aslında o 100 suhuf 4 kitap gibi kitap değil. İşte 30 suhuf şu peygambere, 10 suhuf buna, 50 suhuf şuna diye şey yapıyor. O da bir peygambere verilen kaç suhufsa bir tek kitap saymak lazım değil mi? Şimdi öyle öğretmişlerdi. Gökten 104 tane kitap indi. İşte 4 tanesi büyük kitap, 100 tanesi suhuf, şudur şudur. Ama Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman Allahü Teala peygamberlerin büyük bir bölümüne kitap vermiş. İşte İbrahim Aleyhisselam'a da vermiş. Suhufi İbrahim'e ve Musa. İbrahim'in sayfeleri ve Musa'nın sayfeleri. O bizim akaidde öğrettiklerinin çoğusunun bir delili yoktur. Dayandığı bir delil yoktur. Enteresan bir şey. Yani her defasında şaşırıp kalıyorum. Bu Müslümanlar neyle meşgul olmuşlar bunca zaman? Yani benim bir türlü aklım ermiyor. Mesela bakın şu şeyi açarsanız, ben de 137. sayfa, yani En'am suresinin 89. ayeti. Buldunuz mu? Yukarıda peygamberleri sayıyor Allahü Teala. Bak saydıkları peygamberleri görelim. İbrahim Aleyhisselam, İshak, Yakup, Nuh, Davud, Süleyman, Eyüp, Yusuf, Musa, Harun. 10 etti, ben parmaklarımdan sayıyorum taraftan. Zekeriya, Yahya, İsa, İlyas etti 14. İsmail 15, Elyasa 16, Yunus 17, Lut 18. Kaç etti en son rakam kaçtı? 18. Tamam, şimdi sonunda diyor ki bakın. Ulaikellezîne âteynâhumul kitâbe. Ne demiş oluyor? Ne diyor? Ulaikellezîne âteynâhumul kitâbe. Bunlar kendilerine kitap verdiğimiz peygamberler. Başkasına vermedik demiyor yani. Bunlar verdiklerimiz. Bunların çoğusu bizim listemizde yoktur değil mi? <laughs> Evet, çoğusu yoktur.